Merhaba arkadaşlar, Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. Modül sekiz Dijital Yetkinlik üçüncü özet konu anlatımıyla karşınızdayım. Uzman öğretmenlik sınav konuları ve soru dağılımının yüzde sekizlik kısmı bu bölümden oluşmaktadır. Baş öğretmenlik sınav konuları ve soru dağılımının yüzde altılık kısmı bu bölümden oluşmaktadır. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum ve özet konu anlatımına geçiyorum değerli arkadaşlar. DinkKamp Edu, eğitimcilerin dijital yeterlilikleri için Avrupa çerçevesine göre eğitimcilerin eğitim öğretim faaliyetlerini gerçekleştirmesi için sahip olmaları gereken yeterlilikler nelerdir? Eğitimcilerin dijital yeterlilikleri için Avrupa çerçevesi, öğretmenlik mesleğini yapan bireylerin özelinde eğitimcilerin eğitim öğretim faaliyetlerini gerçekleştirmesi için sahip olmaları gereken altı alanda yirmi iki yeterliliği tanımlar. Bu alanlar ve yeterlilikler: bir. Mesleki kullanım, yeterlilikleri, kuramsal iletişim, mesleki işbirliği, yansıtıcı çalışma, dijital sürekli mesleki gelişim. iki. iki. Dijital kaynaklar alanı, yeterlilikleri, dijital kaynakların seçimi, dijital içerik değiştirme ve oluşturma, dijital kaynakların yönetimi, korunması ve paylaşılması. Üçüncü alan öğretim ve öğrenim, yeterlilikleri, öğretim, rehberlik yapma, işbirliğine dayalı öğrenme, kendi kendine öğrenme. Dördüncü alan ölçme, yeterlilikleri, ölçme stratejileri, kanıtları inceleme, geri bildirim ve planlama. Beşinci alan öğrenenleri güçlendirme, yeterlilikleri, erişilebilirlik ve kapsayıcılık, kişiselleştirme ve aktif katılım. Altıncı alan öğrenenlerin dijital yetkinliklerini gerçekleştirme, yeterlilikleri, bilgi ve medya okuryazarlığı, dijital iletişim ve işbirliği, dijital içerik oluşturma, sorumlu kullanma, dijital problem çözümüdür. Değerli arkadaşlar, bu alanları ve yeterlilikleri kısaca tanıyalım. bir. Mesleki kullanım. Mesleki kullanım alanı dört yeterlikle tanımlanır. Bunlar: birincisi kurumsal iletişim, kurumla ilgili taraflarla iletişimde dijital teknolojileri kullanabilme yeterliğidir. Günümüz teknolojilerinde e-posta, anlık mesajlaşma, elektronik belge yönetim sistemi gibi kurumsal iletişim araçlarını güvenli kullanma yeterliliklerine sahip olmasıdır. İkincisi mesleki işbirliğidir. Dijital işbirliği araçlarını kullanarak diğer eğitimcilerle bilgi ve tecrübe paylaşılması yetkinlikleridir. Üçüncüsü yansıtıcı çalışmadır. Eğitimle ilgili görevleri gerçekleştirirken dijital teknoloji kullanımı ile ilgili geliştirilmesi gereken tarafların neler olduğu konusunda öğretmenin kendine geri bildirim verebilmesidir. Dördüncüsü dijital sürekli mesleki gelişimdir.
Sürekli mesleki gelişim için dijital kaynakları kullanabilme yeterliğidir. İkinci alan dijital kaynaklardır. Dijital kaynakların üç tane yeterliği vardır. Dijital kaynakların seçimi birinci yeterliktir. Öğrenme ve öğretme etkinlikleri için doğru ve yerinde dijital kaynakların seçimini ve kullanım planlamasını hedef kitle, amaç, öğretimsel yaklaşım gibi parametrelere göre oluşturmadır. İkinci yeterlik dijital içerik değiştirme ve oluşturmadır. Açık kaynaklı veya izin verilen diğer kaynakları yukarıda sayılan parametreler dahilinde kullanabilmek için değiştirilebilecek dijital araçları kullanabilmedir. Dijital kaynaklar alanında üçüncü yeterlik dijital kaynakların yönetimi, korunması ve paylaşılmasıdır. Dijital içeriklerin öğrenenler, veliler ve diğer eğitimciler tarafından erişilebilir olması için gerekli ayarlamaları ve tedbirleri oluşturabilmedir. Üçüncü alan öğretim ve öğrenim alanıdır. Öğretim ve öğrenim alanı dört yeterlikten oluşur. Birinci yeterlik öğretimdir. Öğretim sürecindeki dijital araçları ve kaynakların kullanılmasını planlama ve uygulayabilmedir. Dijital araçların kullanımı var olan öğretim uygulamalarını daha verimli hale getirecek ise dijital araçlar kullanılmalıdır. İkinci yeterlik rehberlik yapmadır. Dijital teknolojileri ve servisleri kullanarak sınıf dışında da öğrenenlerle etkileşimi sürdürme ve öğrenme etkinlikleri ile ilgili olarak rehberlik, geri bildirim ve destek sağlamadır. Eğitim öğretim alanında üçüncü yeterlik işbirliğine dayalı öğrenmedir. Öğrenenlerin dijital teknolojileri kullanarak işbirliğine dayalı çalışmalar yapmasını planlama ve gerçekleştirmedir. Dördüncü yeterlik kendi kendine öğrenmedir. Dijital teknolojileri ve kaynakları kullanarak öğrenenlerin kendi hızlarında öğrenmeleri için imkanlar oluşturarak gelişimlerini takip edebilmedir. Dördüncü alan ölçmedir. Ölçme alanının üç tane yeterliği vardır. Bu yeterliklerin birincisi ölçme stratejileridir. Dijital teknolojilerden yararlanarak süreç ve ürün değerlendirme uygulamalarını gerçekleştirmedir ölçme stratejileri. Böylelikle öğrenenleri değerlendirmede birçok farklı değerlendirme yaklaşımını daha verimli olarak uygulama fırsatı doğar. İkinci yeterlik ölçme alanında kanıtları incelemedir. Öğrencilerin öğrenme etkinliklerindeki gelişme ve ilerlemelerini gösteren dijital kanıtların analizini yapabilmedir. Ölçme alanındaki üçüncü yeterlik geri bildirim ve planlamadır. Dijital teknolojiler kullanarak öğrenenlere uygun geri bildirim verme işlemidir. Verilen geri bildirim ile öğrenme etkinliklerinin planlanması, öğrenci ve velilerin geri bildiriminin ne anlama geldiği konusunda bilgilendirilerek geri bildirim sonuçlarını karar vermede kullanmadır değerli arkadaşlar. Beşinci alan öğrenenleri güçlendirmedir. Öğrenenleri güçlendirme alanı üç yeterlikten meydana gelir. Birincisi erişilebilirlik ve kapsayıcılık. Dijital öğrenme ve öğretme kaynaklarına tüm öğrencilerin erişimini garanti altına alacak tedbirleri almadır. Öğrencilerin dijital kaynaklara erişimi için var olan bağlamsal, teknolojik, fiziksel veya bilişsel engellerini kaldıracak tedbirleri uygulayabilmedir. İkinci yeterlik alanı kişiselleştirmedir. Öğrenenlerin farklı ihtiyaçlarına ve öğrenme hedeflerine göre dijital kaynakları ve öğretimi kişiselleştirebilmektir. Üçüncü yeterlik alanı aktif katılımdır. Öğrencilerin öğrenme etkinliklerine aktif katılımlarını sağlamak için dijital kaynakların verimli olarak kullanılmasıdır. Öğrencileri aktif olarak öğrenme etkinliklerine katmak için kullanılan laboratuvarı, problem çözme, bilimsel araştırma gibi karmaşık konularda dijital teknolojileri öğrencilerin etkinliklerini desteklemek için kullanmadır. Altıncı alan öğrenenlerin dijital yetkinliklerini gerçekleştirmedir. Altıncı alan değerli arkadaşlar beş yeterlikten oluşur. Birincisi bilgi ve medya okuryazarlığıdır. Öğrencilere dijital ortamlarda bilgi toplamak, işlemek, analiz etmek, bilginin güvenilirliğini doğrulamak, sentezlemek ve sonuçlarını ifade etmek üzere öğrenme etkinlikleri, ödevler veya değerlendirme etkinliklerinin planlanmasıdır. İkinci yeterlik dijital iletişim ve işbirliğidir. Öğrencilerin dijital iletişim ve işbirliği araçlarını amacına uygun ve davranışlarından sorumlu bireyler olarak kullanmalarını sağlayacak etkinlikler ve ödevler planlamadır. Üçüncü yeterlik dijital içerik oluşturmadır. Öğrencilerin dijital araçlar kullanarak yaratıcı düşüncelerini ifade edecekleri veya telif hakları ile ilgili durumlara dikkat ederek var olan dijital varlıkları farklı formatlarda tekrar oluşturma gibi etkinliklerinin planlanması ve uygulanmasıdır. Dördüncü yeterlik sorumlu kullanmadır. Öğrencilerin dijital teknolojileri kullanırken fiziksel, psikolojik ve sosyal iyi oluşları ile ilgili tedbirleri alabilmedir. Öğrencilerin dijital teknolojiler kullanırken var olan riskleri ve bu riskleri minimize ederek dijital teknolojileri güvenli ve sorumlu kullanabilmelerini sağlamadır. Beşincisi dijital problem çözümüdür. Öğrenenlerin dijital araçlar ve kaynaklar ile ilgili teknik problemleri tanıyabilme ve çözme ya da dijital teknolojiler ile ilgili sahip oldukları bilgileri karşılaştırdıkları yeni durumlardaki problemlerde çözümlerini uygulamaya fırsat verecekleri öğrenme etkinlikleri, ödevler ve değerlendirme araçları planlanması ve uygulanmasıdır. DigComp Edu öğretmenler için dijital yeterlikler çerçevesinde yer alan yeterlikler öğretmenler için hangi seviyelerde değerlendirilmektedir? DigComp Edu öğretmenler için dijital yeterlikler çerçevesinde yer alan yeterlikler öğretmenler için altı seviyede değerlendirilmektedir. Yeni gelen A bir, keşfedici A iki, birleştirici B bir, uzman B iki, lider C bir ve öncü C ikidir. Yeni gelen A bir seviyesinde öğretmenler dijital teknolojilerin öğretimi, mesleki uygulamaları iyileştirme potansiyellerinin farkındadırlar. Keşfedici A iki seviyesinde öğretmen dijital teknolojilerin öğretimleri ve mesleğini iyileştirmek için potansiyellerini deneme ve keşfetme aşamasındadırlar. Birleştirici B bir seviyesinde öğretmen dijital teknolojileri farklı amaçlarda ve farklı bağlamlarda mesleki uygulamalarını entegre ederler. Uzman B iki seviyesindeki öğretmenler Dijital teknolojileri kendinden emin, yaratıcı ve iyileştirme önerileri verecek derecede uzman olarak kullananlardır. Bilişim teknolojilerinin ve eğitime uygulamalarının güçlü ve zayıf yanları hakkında yorum yapabilirler. Lider C bir seviyesindeki öğretmenler dijital teknolojilerin eğitimde ve mesleki uygulamalarda kullanımları konusunda tutarlı ve geniş bir yaklaşıma sahiptirler. Ellerindeki duruma çözüm üretebilmeleri için birçok dijital aracın ve stratejinin değerlendirilmesini, seçimini ve kullanımını gerçekleştirebilirler. Öncü C iki seviyesindeki öğretmenler ise güncel dijital teknolojilerin ve yeterliğinin sorgulamalarını yapabilirler. Yeni teknolojilerin eğitimde uygulanmasının sınırlılıkları, güçlü ve zayıf yanları hakkında yorum yapabilir, tahminlerde bulunabilir, yeniliklerin yayılmasında lider rolü alarak genç eğitimcilere de rol model olabilirler. UNESCO Öğretmen Dijital Yeterlikleri çerçevesine göre öğretmenlerin sahip olması gereken dijital yeterlikler nelerdir? UNESCO Öğretmen Dijital Yeterlikleri çerçevesi, öğretmenlerin sahip olması gereken dijital yeterlikleri ve seviyelerini bir matris ile açıklamıştır. Matriste öğretmen yeterlikleri altı alanda ve üç farklı seviyede on sekiz yeterlik olarak organize edilmiştir. Yeterlik alanları eğitimde bilgi ve iletişim teknolojilerinin kavranması, müfredat ve değerlendirme, pedagoji, dijital becerilerin uygulanması, organizasyon ve yönetim, mesleki öğretmen öğrenimidir. üç farklı seviye bilgi edinimi, bilginin derinleştirilmesi, bilgi oluşturmadan oluşur. on sekiz yeterlik ise değerli arkadaşlar, eğitimde bilgi ve iletişim teknolojilerinin kavranması ile ilgili yeterlikler, politika kavrama, politika uygulama, politika yeniliği, müfredat ve değerlendirme ile ilgili yeterlikler, temel bilgi, bilgi uygulama, bilgi toplumu becerileri, pedagoji ile ilgili yeterlikler, bilgi ve iletişim teknolojileri destekli öğretim, karmaşık problem çözme, öz yönetim, dijital becerilerin uygulanması ile ilgili yeterlikler, uygulama, ekleme, dönüşüm, organizasyon ve yönetim ile ilgili yeterlikler, standart sınıf, işbirlikçi gruplar, öğrenim kurumları, mesleki öğretmen öğrenimi ile ilgili yeterlikler, dijital okuryazarlık, ağ kurma, yenilikçi öğretmenlerdir. Öğretmenler için geliştirilen dijital yeterlikler çerçevelerinin ortak bileşenleri nelerdir? Dijital yeterlikler çerçevelerinin ortak bileşenleri öğretim hedefleri, müfredat, öğretim yöntemleri, öğrenme ortamları, ölçme ve değerlendirme ve mesleki gelişimdir. Mobil öğrenme nedir? Mobil öğrenme ya da M öğrenme, öğrencilerin mobil teknolojileri ve interneti kullanarak her yerde ve her zaman öğrenme materyalleri elde etmelerini sağlayan bir öğrenme modelidir. Hibrit öğrenme nedir? Hibrit ya da karma öğrenme ortamları, yüz yüze ve çevrim içi öğrenme ortamlarının ve yöntemlerinin bir arada kullanılmasıdır. Karma öğrenme, söz edilen ortamların ve yöntemlerin farklı biçimlerde ve oranlarda bir arada kullanılmasıyla gerçekleştirilmektedir.
Alan yazında karma öğrenme farklı isimler altında karşımıza çıkar. Örneğin web destekli öğrenme, katışık öğrenme, ters yüz edilmiş öğrenme gibi. Karma öğrenme ortamlarının ortak yanları genellikle bilişsel veya uygulamalı içeriğe çevrim içi olarak ulaşması, uygulamalı etkinlikler ve ölçme değerlendirmenin ise yüz yüze yöntemlerle gerçekleşmesidir. Mevcut ve yakın gelecekte göreceğimiz teknolojiler nelerdir? Mevcut ve yakın gelecekte göreceğimiz teknolojiler mobil ve bulut teknolojileri, bireylerin kullandığı dosyaların, uygulama programlarının, hatta işletim sistemlerinin her yerden ve her cihazdan erişilebilir olmasını sağlayan internet altyapısı, yazılımları ve servisleridir. Bireylere zaman ve mekan sınırı olmaksızın kendilerine ait dokümanları ve yazılımları saklama ve bunlara erişim imkanı sağlar mobil ve bulut teknolojileri. Veri bilimi, bilişim teknolojileri sayesinde insanlar ve nesnelerden toplanan verilerden anlam çıkarma ve günümüzde var olan problemlere daha önceden keşfedilmemiş çözümleri önermek için geliştirilmiş modellerin ve algoritmaların kullanılması olarak tanımlanabilir. Veri toplama, düzenleme ve analiz yapmaya odaklanmış bir alandır. Veri bilimi, istatistik, veri tabanı ve bilgisayar programlama gibi alanlardan faydalanan disiplinler arası bir çalışma alanıdır. Yapay zeka, bilgisayarların insan öğrenmesini ve zekasının benzeşimini yaparak veriler içinde örüntüler keşfetmesi ve bu keşifler sonucu kullandığı algoritmada iyileştirmeler yaparak verilen işi daha verimli yapmasıdır. Yapay zeka aslında makine öğrenmesi için kullanılan birçok tekniğin ortak adıdır ve her bir teknik farklı algoritmalar ile aynı problemin çözümü üzerinde çalışır. Finans teknolojileri ve blok zincir, kişiler veya kurumlar arasında bilgi, belge, likidite ve finansal enstrümanların güvenli bir şekilde değişimi ve saklanması için geliştirilmiş sistemlerdir. Blok zincir, şifreli iletişimin ötesinde belgenin oluşturulması ve tüm değişimlerinin kaydını tutarak ilgili bilginin internet üzerindeki tüm hareketlerini güvenli, şeffaf ve izlenebilir bir formatta sunmaktır. Bu da kişiler arası belge değişimlerinde ve anlaşmalarda noter veya banka gibi anlaşmayı onaylayıcı aracı kurumların işlevlerini ortadan kaldırmaktadır. Otonom araçlar ve taşıma sistemleri, ulaşım bilinen insanlık tarihinin her aşamasında temel ihtiyaçlardan biridir. İnsanların ve ürünlerin bir noktadan başka bir noktaya güvenli ve verimli şekilde taşınabilmesi ve insan hatasını en aza indirmek için tüm bilişim teknolojilerinin bir arada çalıştığı sistemler ile kendi kendine ilerleyen araçlar neredeyse tüm otomobil firmalarının odağına yerleşmiştir. Nesnelerin interneti, İnternet üzerinden bulunduğu ortam hakkında durum verisi aktaran sensörler ve bu sensörlerden gelen veriyi işleyerek ilgili aktüatörleri, yani elektrik enerjisini hareket enerjisine çeviren cihazları kontrol etmeye izin veren uygulamalar hayatımıza her geçen gün daha fazla entegre olmaktadır. Örneğin ev otomasyonu olarak ısıtma, soğutma, su, güvenlik gibi hizmetlerde internete bağlı sensörler ile durum bilgisinin kullanıcıya aktarılması, ve kullanıcının manuel veya kural temelli otomatik çalışma ile evdeki aktüatörleri çalıştırarak hedefine ulaşması bu tip sistemlerin en temel örneklerinden biridir. Nesnelerin interneti teknolojileri ile akıllı evler ve şehirler yakın gelecekte en önemli çalışma konularından biri olacaktır. İleri imalat teknolojileri, günlük hayatta kullandığımız endüstriyel ürünlerin tasarımından elimize geçmesine kadar sürecin her aşamasında bilişim teknolojilerine ihtiyaç vardır. üç D yazıcılarla tasarım ve imalat veya otonom imalat bantlarının kullanımı, geleceğin çalışanlarından bu sistemlerin güvenli olarak kullanılması ve yenilerinin tasarlanmasını isteyecektir. Sosyal ağlar, kullanıcıların içerik üretmesine ve paylaşmasına izin veren sosyal ağların öğrenme, öğretme, eğlenme ve iş yapma amaçlı olarak kullanım alanları vardır. Sosyal ağlar, kişilerin ve kurumların yaptıkları işlerin veya ürünlerin toplumda görünürlüğünün arttırılması için bir platform olarak kullanılabilir. Sosyal ağlar aynı zamanda bilgi paylaşım platformu olarak kullanılır. Böylelikle öğrenen organizasyonlar veya öğrenme toplulukları oluşturulur. Kişiler veya kurumlar adına sosyal ağları yöneten sosyal medya danışmanları, veri bilimi ile bağlantılı olarak sosyal ağlarda üretilen veriyi analiz eden sosyal ağ analistleri, güvenlik uzmanları ve içerik üreticileri gibi daha önce var olmayan meslekler de bilişim teknolojileri meslekleri listesinde yerini almıştır. Öğretmen dijital yeterliliklerinin hangi teknolojilerde somut olarak kullanım ve çözüm geliştirme aşamalarında kendini gerçekleştirmesi beklenir? Görsel okuryazarlık araçlarını kullanabilmek, etkileşimli video ve animasyon araçlarını kullanabilmek, öğrenme ortamları geliştirebilmek, İşbirliğine dayalı problem çözme ve çalışmayı destekleyen bulut araçlarını etkin olarak kullanabilmek, dijital ölçme ve değerlendirme araçlarını kullanabilmek, uzaktan eğitim ortam ve araçlarını kullanabilmek, açık kaynak ders materyali katkısı yapabilmek, bilişim teknolojileri ile tasarım temelli problem çözme sürecini uygulayabilmek, veri toplama, elde etme ve analiz araçlarını kullanabilmek, büyük veri analitiği veya yapay zeka uygulamalarını tanımlamak ve kullanabilmek, bilişim sistemlerini etik ve güvenli kullanmak için araçları ve yöntemlerini uygulayabilmek, insan bilgisayar etkileşimi ilkelerini tasarlanan ürünlere uygulayabilmek, öğrenme toplulukları ve öğrenen organizasyon oluşturabilmek, somut olarak kullanım ve çözüm geliştirme aşamalarında kendini gerçekleştirmesi beklenir. Öğretmen dijital yeterliliklerini kısaca açıklayalım. bir. Görsel okuryazarlık araçlarını kullanabilmek. Öğretmenlerin görsel okuryazarlık araçlarını kullanarak öğretimsel görseller oluşturabilmeleri için Canva, Noun Project, Grafio üç ve Venngage ve Piktochart gibi internet üzerinden sunulan servisler örnek olarak sunulabilir. Etkileşimli video ve animasyon araçlarını kullanabilmek, video oynatma sırasında öğrencilerle video içeriğinin etkileşimini sağlayan, videoların oluşturulmasında kullanılan yazılım hizmetleri örneğin Snagit, Explain Everything, Google e, V R Tour Creator ve animasyon oluşturarak konu içeriğinin anlatılmasını sağlayan platformlarda eğitsel materyal üretimi, örneğin Sway ve Storyboard That öğretmenlerin sahip olması gereken dijital yeterliklerdendir. Öğrenme ortamları geliştirebilmek, öğrenme ortamlarını üç boyutlu sanal dünyalarda örneğin OpenSim, Minecraft ve eklentileri kurabilmek, öğrencilerin de kodlama etkinlikleriyle mobil uygulama oluşturabilecekleri servisler, örneğin M I T App Inventor, Thunkable, A P I P, Andromo, OutSystems ve oyunlaştırılmış öğrenme ortamları geliştirmek için kullanılan platformları, örneğin M S Code'u kullanarak öğrenciler için geliştirilmiş öğrenme ortamlarını kullanmak veya bu yazılımları kullanarak öğrenme ortamları tasarlamak dijital yeterliklerden biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Dördüncü dijital yeterlik, işbirliğine dayalı problem çözme ve çalışmayı destekleyen bulut araçlarını etkin olarak kullanabilmektir. Mevcut teknolojilerden Google Drive ve Microsoft Office üç yüz altmış beş ürünleri takımların beraber belge ve grafik oluşturma, eğitim hazırlama ve süreç yönetimi işlemleri yapmasına izin vermektedir. Bunun yanı sıra beraber arayüz tasarımı, yazılım hazırlamaya izin veren araçlar da bulunmaktadır. Ek olarak projelerin veya süreçlerin yönetiminde de yine bulut bilişim teknolojilerine dayalı olarak çalışan Jira gibi yazılımları seçme, kendi amaçlarına uygun olup olmadığını değerlendirme ve kullanım yeterlikleri öğretmenlerden beklenen dijital yeterlikler olmaktadır. Beşinci dijital yeterlik, dijital ölçme ve değerlendirme araçlarını kullanabilmek. Değerlendirme etkinliklerini bilişim teknolojileri, örneğin Kahoot, Socrative, Google Forms, Mentimeter, Educandy ile gerçekleştirmek, testlerin değerlendirilmesini etkili ve verimli bir şekilde yaparken test verisiyle çok yönlü analizler yapılarak öğretmenin kendisine de bir geri bildirim hazırlamaktadır. Altıncı dijital yeterlik, uzaktan eğitim ortam ve araçlarını kullanabilmek. Uzaktan eğitim sürecinde temel olarak içerik aktarım için kullanılan öğrenme yönetim sistemlerinin, örneğin Moodle, Google Classroom, Edmodo ve eş zamanlı canlı ders anlatım araçlarının, örneğin Zoom, Google Meet, Microsoft Teams etkin şekilde kullanımı ile ilgili yeterlikler öğretmenlerden beklenmektedir. Yedinci dijital yeterlik, açık kaynak ders materyali katkısı yapabilmek. Öğretmenlerin bu bölümün başında açıklanan dijital araçları kullanarak dijital öğretim materyalleri geliştirmeleri, bu materyallerin lisans durumlarını belirleyebilmeleri ve diğer meslektaşlarının paylaşabilmesi için açık erişim platformlarına, örneğin E B A, Eğitim Bilişim Ağı yükleyebilmeleri için yeterliklere sahip olmaları gerekmektedir. sekiz. Bilişim teknolojileri ile tasarım temelli problem çözme sürecini uygulayabilmek dijital yeterliğidir. Örneğin problemin çözümü için algoritma geliştirmek, sürükle bırak veya kod yazım araçları ile bilgisayar programı geliştirmek, gömülü programlama araçları kullanarak hem yazılım hem de donanım tasarımını gerektiren robotik çözümler üretmek, üç boyutlu tasarım ve üç D yazıcıları kullanarak çözümün mekanik parçalarını oluşturmak, video ve animasyon araçları kullanarak dijital hikayeler hazırlamak ve dijital oyun geliştirmek gibi çıktılar tasarım temelli öğrenme etkinliklerinde öğretmen ve öğrencilerin üzerinde çalıştıkları sürecin ürünleri olabilir.
Dokuzuncu dijital yeterlilik veri toplama, elde etme ve analiz araçlarını kullanabilmektir. Veri okuryazarlığında öncelikle verinin toplanması için çevrim içi araçlarda veri toplama formlarının hazırlanması, yayımlanması ve verinin alınması, örneğin Google Forms, Lime Survey, Qualtrics veya açık erişimli güvenilir veri kaynaklarına erişim ve veri alma, örneğin Google Analytics, YÖK Atlas, Web Scrapers, Tweak gereklidir. Burada amaç elde edilen verinin güvenilir ve geçerli kaynaklardan olması gerektiği ile ilgili farkındalık ve elde etme becerisi kazandırmaktır. İkinci olarak elde edilen verilerin dijital araçlar kullanarak doğrulanması, sınıflandırılması ve görselleştirilmesi ile ilgili araçların kullanımı ile ilgili yeterliklerdir. Bu aşamada StatPlanet, Tableau veya Excel gibi dijital araçların yeteneklerinin farkındalığı ve kullanımı ile ilgili yeterlikler önem kazanmaktadır. Üçüncü olarak veriden bilgi ortaya çıkarma aşamasında dijital araçlar ve istatistik modeller kullanarak verinin analiz edilmesi gereklidir. Veri analitiği teknikleri ve araçlarının örneğin S P S S, R Studio, Python, RapidMiner tanımlanması ve analiz amacına yönelik olarak kullanabilmesi ile ilgili yeterlikler öğretmenlerden beklenmektedir. onuncu dijital yeterlik büyük veri analitiği ve yapay zeka uygulamalarını tanımlamak ve kullanabilmektir. Veri okuryazarlığı yetkinlikleri ile bağlantılı olarak büyük veriyi analiz ederek bilgiler çıkarmak veya bu veriyi kullanarak yapay zeka algoritmalarını eğitmek konularında farkındalık bilgisine veya büyük veri analitiği dijital araçlarını kullanım yeterliklerine, örneğin H iki O veya TensorFlow platformu sahip olmak öğretmenlerin dijital yeterliklerinin bir parçası olmaya doğru ilerlemektedir. on birinci dijital yeterlik bilişim sistemlerini etik ve güvenli kullanmak için araçları ve yöntemlerini uygulayabilmektir. Kişisel internet ağındaki veri trafiğini güvenlik altına alma, internetten güvenli bağlantı yöntemleri ile veri transferi yapma, sosyal mühendislik tuzaklarını tanımlayabilme, güvenlik duvarı işlevlerini tanımlama, yetkisiz erişim kaynakları için tedbirler geliştirebilme, antivirüs yazılımlarını kullanabilme gibi tedbirlerin farkındalığı ve kullanılması gerekmektedir. on ikinci dijital yeterlik insan bilgisayar etkileşimi ilkelerini tasarlanan ürünlere uygulayabilmektir. İnsan bilgisayar etkileşimi ilkelerine uygun arayüzler yapmak için prototipleme ve dijital prototipleme sürecin parçalarındandır. Arayüz prototipleri için örneğin Adobe X D, Balsamiq, Figma gibi dijital araçlar kullanılabilir. on üçüncü dijital yeterlik öğrenme toplulukları ve öğrenen organizasyon oluşturabilmektir. Bilgi ve tecrübe birikimlerinin öğretmenler arasında paylaşılması, büyümesi, kurum hafızasında yer alarak gelecek nesil öğretmenlere aktarılması için öğrenme toplulukları ve öğrenen organizasyonların kurulması ve işletilmesi gerekmektedir. Dijital yetkinlikleri kazandırmak için okul düzeyinde gereksinimler nelerdir?
Dijital yetkinlikleri kazandırmak için okul düzeyindeki gereksinimler, altyapı gereksinimleri, teknik destek, müfredat, öğretim yönetim sistemleri, idari inisiyatif ve araştırmalara destek ve eğitim bilişim ağı E B A'dır. Değerli arkadaşlar, dijital yetkinlik üçüncü özet konu anlatımı burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalınız.